11'de 6'sı 192 tane olan cevizlerin tamamı kaç tanedir diyor. Burada şekilde çizeceğim. Sizlere o şekilde göstereyim. Daha iyi olacak sanıyorum. 11'i ayırıyorum ilk önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Biraz düzgün ayıramadım ama neyse, elimle çizdiğim için idare edin artık. Şurası fazlalık oldu. 11'de 6 parça. Yani şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bize söylenen yer burası. 11'de 6 parçası 192 tane. Yani bize tamamını söylememiş. 6 parçanın 192 olduğunu söylemiş. Şimdi benim burada yapacağım şey, bana burada verilen sayıyı yukarıdakine böleceğim bu sefer. Hani üstteki soruda ne yapmıştık? Alttaki paydaya bölmüştük. Ama ben bu kez yukarıdaki pay kısmına böleceğiz. Niye? Çünkü 6 parça 192 olduğu için 192'yi 6'ya bölüp bir parçayı bulacağım. Şurayı bulacağım ve sonra tamamına ulaşacağım. Daha fazla konuşmadan hemen işlem yapalım. 192'yi 6'ya bölelim. 1'de yok. 19'da 3 kere var. 18 oldu. 1 kaldı. 2'yi getirdim. 12'de 6 2 defa var. 12 oldu. Şimdi bir parçanın 32 olduğunu buradan gördüm. Ve bunun tamamı kaç parçaydı? 11 parçaydı. Bakın paydadan belli. Şimdi alttaki sayıyla da çarpma yapacağız. Yani 32 ile 11'i çarpalım ve yolun tamamını bulalım. 2, 3, 2, 3. Topladım. 2, 5. Bakın yolun tamamı demek ki 352. Ne yolu ya? Ben hala yol mu diyorum? Cevizlerin tamamı. Karıştırdık. Yukarıdaki soruda aklımız kaldı ya. Neyse siz anladınız. Cevizlerin tamamı 352 oluyor. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Tamamına ulaşmış olduk. Demek ki bir kısmı bize söylendiğinde üstteki pay kısmına bölme yapıyoruz. Alttakiyle çarpma yapıyoruz. Yukarıdaki sorunun tam tersi işlemleri yapıyoruz yani.